Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Arkadaşlar şimdi hızlıca oyunda yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Ben 41 level oldum. Zaten izleyeceksiniz nasıl level kastığımı. Yeni başlayacaklar için hızlıca nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle abi premiumunuz varsa oyuna girdiğiniz zaman yapmanız gereken ilk hareket şurada sol üstten mağazaya gireceksiniz. Mağazada burada aldığınız eşyalar zaten gözüküyor. Buradan linke tıklayıp seçilenleri oyuna gönder diyeceksiniz buradaki ürünlerden. Mesela petinizi, bineğinizi oyuna göndereceksiniz. O işlemi yaptıktan sonra burada P'ye basacaksınız mesela. Binekler ve petler diye ayrılıyor burada. Mesela buradan bakalım. Bineğiniz burada, hemen sağ tıklayıp buradan skill barınıza koyacaksınız. Aynı şekilde petinizi de o şekilde koyduktan sonra buradan basarak bineğinizi kullanabilirsiniz abi. Bu bayağı yardımcı oluyor. Onun sonrasında oyuna başladığınız zaman ben Protean'ım. Protestan diyorum ben. Mezhep ama olsun. Protestansanız, humansanız buradan görevlerden başlayabiliyorsunuz ilk başta. Buradan görevlerinizi yapıyorsunuz. Görevlerinizi alıyorsunuz. Yavaş yavaş hallediyorsunuz. Görevleri nasıl gidiyorsunuz? Bak bu sağ tarafta görevler oluyor. Buraya tıklıyorsunuz. Şuna bastığınız zaman, şu linke bastığınız, şuradaki küçük yere tıkladığınız zaman otomatikman neredeyse oraya gidiyor. Görevini yapabiliyorsun abi. Onun dışında sizlere yardımcı olacak ne var burada? Hızlıca ilerliyoruz abi. Skill'leri ben sıfırlamadım. Sıfırlamadığımı düşünüyorum. Otomatikman kendiliğinden geliyor zaten. Şöyle buradan içeri girdiğimiz zaman şurada teleportlarımız var. Teleport gate'lerimiz var. Aramayın diye gösteriyorum arkadaşlar. Sonra şey yapmayın. Şurada bir tane daha görevcimiz mevcut. Buradan da görev yapıyorsunuz. Onun dışında hemen solda buradan devam ettiğim zaman burada bankam var. Yan tarafta da ok alabileceğiniz yer mevcut abi. Buradan çarınıza ok alabiliyorsunuz okçuysanız eğer. Ya da işte şuriken falan alıyorum. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum daha. Mevcut değil bende bilgileri. Onun dışında da silahçı, zırhçı. Buradan merdivenden çıkıyorsunuz abi hemen hızlıca. Sol tarafta şeyimiz vardı. Banka ve ok alabildiğin yer vardı. Merdivenlerden çıktığın zaman da sol tarafta hızlıca şurada ileride silah satıcısı ve zırh satıcısı mevcut. Ayrı olarak da burada da upgrade yapabileceğimiz anvilimiz var. Temel olarak bunları bilmeniz yeterli. Onun dışında görevlere fazla yoğunlaşmayın. Parti bulup X kasmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü görevler çok hızlı ilerlettirmiyor sizi. Biz 31 levele kadar canımız çıktı. Sonra bir saatte 10 level aldık. Ne yapabilirsiniz? Mesela ilk başlarda gidip hemen Scorpion kesebilirsiniz. Ondan sonra 30 olana kadar orada Smilodonlar, Megatronlar var. Onları kesersiniz. EMC 30 olduktan sonra bu arada EMC'ye geçeceksiniz. Yani neresi oluyordu burada? Protestan araya geçeceksiniz. Buradan gidiyorsunuz, hemen soldan göstereyim sizlere. Şöyle buradan Protean Kingdom'a gideceksiniz. Ondan önce şurada Grimmon var. Buradaki görevler bittikten sonra Grimmon'a tıklıyorsun.
Greenboard'da burada da görevler var. Şuradaki dayıda da görevler var. Buradan üstünüze başınıza ezik 3-5 eşya alabiliyorsunuz. Kimsede silah, item yok. Herkes görev itemleriyle oynuyor şu an. Buradaki görevleri de bitirdikten sonra artık burada takılmayın. 29, 28, 30 level olduktan sonra da hemen ton atalım şuradan. Ton tuşumuz da alttaki ışınlan tuşu bu arada arkadaşlar. Hemen gideceğiz buradan. Protean Country'ye akacağız. Kulüp Town'dan çıktıktan sonra sola dönüyorsunuz direkt. Şuradaki dayıya gidiyorsunuz. Quest Captain Leonard'a. Görevi alıyorsunuz. O da sizi şuradaki fenere gönderiyor. O fenere gittiğiniz zaman elinize silahınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik bu kadar biliyorum. İlerleyen levellerde de sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi gelin birlikte bakalım. Ya kısacası bu kadardı abi. Elimden geldiğince gösterdim. Şimdi bir de sizden bir ricam var. Ricam şu: eğer oyunu indirecekseniz, oynayacaksınız, üye olacaksanız altta referans linki mevcut. O linkten mevcut indirip oynarsanız sevinirim. Onun dışında Rise Online World'ün kendi sitesine girdiğiniz zaman sağ alt tarafta referans bağla var. Zaten oynuyorsanız ve kimseye referans olarak bağlamadıysanız o linke tıklayıp benim linkimi yapıştırırsanız sevinirim. Elimden geldiğince oyunu sizlere göstereceğim, öğreteceğim. Hadi bakalım geçelim bu levele nasıl gelmişiz. Arkadaşlar başladık şu an. Oynuyoruz. Şöyle bir petimiz geldi. Binek hayvanımız var. Görevlerimizi yapıyoruz ufak ufak. Oyunda kasma donma bir problem şu anlık yok. Birazcık lagımız mevcut. Saat daha 10.30. Herkes bir anda yüklendi. Acayip kalabalık oyun. Bakalım nasıl olacak. Başladık, oynuyoruz. Okçuyuz. Daha çıplağız. 8 leveliz. Kasmaya devam. Arkadaşlar şimdi bu sağ alt kısımda ışınlan var. Buna bastığınız zaman town atıyor char. Buradaki basic görevleri buradan alıyorsunuz. İlk görevlerinizi. Humanlar için söylüyorum. Buradan görevlerinizi alabiliyorsunuz. Onun dışında şuradan ileriye gittiğiniz zaman sol tarafta köşede bir tane daha görevci var. O görevden de kıyafet, can, pot o tarz görevleri alıyorsunuz oyun başında. Birkaç tanesini ben yaptım. Şu sağ tarafta potçu var. Sol tarafta ileride banka var. Onun yanında ok satan adam var. Bu dayıdan görevlerimizi alıyoruz. Yana gidiyoruz. F'ye basıyoruz. Buradan tamamla diyoruz. Bir dakika aldık hemen. Gidiyoruz. Tamamlayamadık bu arada sanırım. Ah. O bütün seti aldık şu an. Hadi artı bir. Bir de göğüslüğümüzü aldık. Artık çarımız çıplak değil. Biraz lag var. Tamam, çarımız çıplak değil. Burada da upgrade görevimiz vardı. İlk upgrade'imizi yapacağız inşallah. Eşya yükselt. Training sword'umu koydum. Common upgrade sword'umu koydum. Kabul ediyorum. Tamam diyorum. Sonuç.
Geçti. Artı 2. Tertemiz. Şimdi gideceğim, bu görevi vereceğim. Bu şekilde burada basit görevleri yaparak level kasıyoruz. Daha 8 level olduk. Devam. Şimdi arkadaşlar görevleri yapıyorum. Bakın burada görevlerden tıklıyorsunuz, aşağıya açıyor. Burada ne öldürmek istiyorsan hemen buna tıklıyorsun. Otomatik gidiyor. Premium arkadaşlar 7 günlük pet veriyor. Bu peti P tuşuna basarak bineklerden skill barınıza koyuyorsunuz. Üstüne bastığınız zaman otomatikman üstüne atlıyor. Aynı şekilde autoloot da öyle. Onu da tıklıyorsunuz, yanınıza çıkartıyor. Buraya gidiyoruz şimdi. Burada bayağı bir sıkıntı olacak. Fare kapanında Master Rat öldüreceğiz. Char gidiyor ama nereye gidiyor bir bilgim yok. Bu şekilde gidiyor işte. <laughs> Evet, Master Rat'ları bulduk. Şimdi buradan binekten iniyoruz. Autoloot'umuzu çağırıyoruz. Buradan Z skill spamlamaya devam ediyoruz. Zaten anında parti geliyor. Görevleri de sayıyor. Bu şekilde tatlı tatlı görevlerimizi yapıyoruz abi. Devam ediyoruz oynamaya. 28 level olduk. İlk haritadaki görevleri bitirdik. İkinci haritaya geldik arkadaşlar. Buradan şimdi en son görevlerimi de vereceğim. Bu görevler de bitti. Hepsini takır takır veriyorum şu an. Beni level atlatır mı bilmiyorum. Oh, iksir şişesi. Oh. Son viraj aldık. Buradaki görevlerimiz bitti. 28. Şimdi yeni bir haritada yeni bir göreve bulalım ve devam edelim. Evet, ilk ölüşümüzü yaşadık arkadaşlar partiye gireceğiz diye. İlk haritadan çıkıp ikinci büyük haritaya geldik. Buradaki görevlere başlıyoruz şu an. Hayırlısı bakalım. Beyler geldik, şimdi görev yapıyoruz da çok güzel değil mi şu timsahlar ya? Oyun olacak gibi bence. Burada böyle can çekişiyoruz iki kişi. Solo zor arkadaşlar. X kasmanız. Millet 50 level oldu, biz hala 29 leveliz. Grafikler bayağı nice bence ya. Devam edelim. Şuranın bir güzelliğine bakar mısınız ya? Yavaş yavaş şöyle. Güzel yapmışlar burayı. Çok beğendim ya. Oğlum harbi güzel olmuş. Bayağı iyi. Aranan kan bulundu arkadaşlar. Burada şimdi mesela hem X kasıyoruz hem görevleri yapıyoruz. Okçularla selamun aleyküm aleyküm selam. Yine full şeyde potta pot bastım. Niye vuramıyorum kardeşim? Priest'imiz de var. Akürüs. Akürüs. Arkadaşlar bug'ını bulduk. Düşük bütçeli Paramount Parti kurdum buraya. Oracle slotunu buluyorsunuz. Burada manyak gibi X kasıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. 31 leveldik. Yani daha 7 dakika oldu. 3 level birden aldık. Bunları burada bir parti kuruyorsun. Işık hızıyla level kasıyorsun. Bakalım dayanabildiğimiz kadar kasacağız burada. Ne kadar sürede ne kadar level alacağız bilmiyorum. Baya güzel kasıyor. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, 41 level olduk. %15'e kadar kasabildik. Buraya 31 level gelmiştik. Ortalama 1 saat 1,5 saat gibi bir sürede 10 level aldık. Bayağı başarılı oldu. Güzel oldu. Rise Online'ın ilk bölümünü burada sonlandırıyorum. Elimden geldiğince sizlere oyunu tema olarak gösterdim. Zaten detaylı olarak da ilerleyen kısımlarda yavaş yavaş görürüz. Sizlerden tek ricam, eğer videolardan keyif alıyorsanız bir beğeni atmayı, video ile alakalı, Rise Online ile alakalı yorum yapmayı ve oyunu indirdiyseniz, oynuyorsanız ya da üye olacaksanız aşağıdaki referans koduyla üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.